Et, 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 et,
Ne yapayım? Neyi örteyim?
et,
Ne yaptı, ne yapıyorsun sen?
et,
Neyi örtüyorsun?
Örtüyorsun.
Neyi örtüyorsun?
üç, üç, üç,
Neyi örteyim? Ö-
Ne örteyim annem?
üç,
Ne ört?
Battaniye.
üç,
Ne örteyim annem?
Örtmeyeceğim.
üç,
Battaniye ört Tuğçe.
Vatanı öten,
Sen ört.
Ört kızımın battaniyesini Tuğçe. Tuğçe yazık. Ört kızımın battaniyesini.
Bak ayaklarını toprakla örtme uğraşıyor ha.
Çeteni et, çete
Bir açtılar.
Örtsene Tuğçe ama.
Tamam yeter o kadar örttün sen, hadi yat uyu şimdi.
Ben örteyim mi kızım?
Dede örtsün mü seni? Beren?
Örteyim mi kızım? He?
Söyle örtsün.
Dede, dedeye söyle. Dede ört de. Dede.
Örteyim mi kızım?
Dede örtsün.
Dur kalk. Ben şimdi böyle açayım bunu. Yeniden koyalım. Örteceğim ben seni.
Çingenenin çoraplara bak. <laughs>
Etekleri bizde, ben onları evde arıyorum ya.
Kalk.
Hı.
Dur. Dur az.
Dede seni örtüyor mu?
Hadi yat şimdi.
Hı.
Yat. Ee. Hoppa. Örttük. Örttük mü kızım?
Pa- paket yaptı dede seni.
Böyle örteyim mi bir daha?
üç,
Hop bir daha örttük. Hoppa.
Oldu mu?
Evet.
Oldu mu?
Oldu mu annem? Oldu mu kızım?
Oldu mu Beren?
Tutu mama, etim,
Mutlu musun? Mutlu musun?
mutu.
Tamam. Hadi bay bay.